Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyoruz ve bu videoda nasıl, bakın gördüğünüz gibi mouse ekran nasıl getirilir onu göstereceğim. Şimdi bu bir uygulamayla oluyor. Bak görürsünüz, sallıyorum. Bu bir uygulamayla oluyor ve çalışıyor. Bakın. Bakın çalışıyor. Çalışıyor. Güzel bir uygulama. O yüzden ben şimdi şey yapacağım. Bak şimdi. Landır. Böyle de yazabiliyoruz arkadaşlar. Göstereceğim. 10 like falan filan hiçbir, ama like atmayı unutmayın. Bu kadar like gelsin sonra göstereceğim falan demiyorum. Bakın buraya yazıyorum. Allah belanı versin. Yanlış şey yazdım ya. Ya bekleyin arkadaşlar, ben bunu böyle normal yazayım mı? Bakın, büyük telefonlar için touchpad yazıyoruz ve çıkıyor. Sonra bu uygulamayı açıyoruz. Evet, açıyoruz ve erişebilirlik'e izin veriyoruz. Sonra zaten bunun kendisi geliyor. Bakın böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama emin olun güzel videolar atacağım. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.